Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün marketten toybox aldık. Göster ablacığım.
Arkadaşlar Elvin sen de göster toy box'unu. Ne aldın sen? Göster böyle.
Toybox.
Evet. Elvin yeşil seçti. Simay kırmızı seçti. Açın bakalım. Simay açalım. Aç aç bakalım ne çıkacak arkadaşlar içinden.
Ben sana açayım mı?
Elvin'inkini de açalım. Açalım Elvin'inkini de.
Wow. Ah.
Elvin'inkini açayım. Oo, bu çok zor açılıyor ama nasıl açtın kız?
Biraz zor. Biraz zor. Allah.
Ay ben açamıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben açtım. Şöyle göstereyim.
Elvin. Biz de açıyoruz, biz de açıyoruz Elvin.
<laughs>
Tut. Çek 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 çek. Ay çok heyecanlıyım.
Oy.
Acaba açan ne çıkacak? Bir dakika. Ya nereden açılıyor bu? Aç. Simay sen açabilirsin anneciğim.
Arkadaşlar ben de çok heyecanlıyım.
Sen aç içini görsün arkadaşlar.
Şöyle. Aa!
Beklemene gerek yok.
Arkadaşlar. Şuna bakın, içinden böyle bir şey çıktı.
Aa Elvin biz açamadık hala.
Böyle bir tane şey çıktı. Bir de lollipop çıktı. Şimdi Allah.
Sen aç istersen bir de dene.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Simay'ınkine bakalım biz o arada. O ne?
Böyle değişiyor şöyle yaparsam.
Yok dönüyor. Tamam bu neymiş? Ne çıktı sana? Aa bu bir deniz kızı galiba.
Bilmiyorum.
Aç bakalım Simay'cığım.
Galiba acaba.
Şimdi
Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bakın, deniz kızıymış arkası.
bir yere bana. Çok tamam onu anladık.
Da var.
Aç bakalım şimdi ne çıkacak.
Ay Allah. Nereden açılıyordu bu? Hı. Ne?
Evet.
Tamam açtım. Aa, kafası çıktı.
<laughs>
O sırada Elvin. Ne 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 ne.
Aa Elvin'inki de çıktı. Bir adet lollipop.
Aa, Elvin'e böyle yapboz çıkmış.
Elvin'e çıktı? Yapboz çıktı arkadaşlar. Çok tam Elvin'e göre bu.
Elvin çok seviyor böyle şey yapmayı.
Elvin bak. Yapboz çıktı sana. Çok güzel. Ablan ay sana da tam sana göre çıktı Simay.
Arkadaşlar.
Deniz kızı.
Şuna bakın. Çok güzel.
Vay. Bu neresi? Koyayım.
Anne.
Anneciğim. Çok güzel.
Ve başı ve
Lollipopları tokuştursanıza. Şöyle tık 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 birbirine.
tokuşturalım. Hadi abi tokuşturalım.
Ablanla lollipopu tokuşturun birbirine. Tak tak yapın bakayım. Ah. Nasıl çıkıyor Elvin? Tık tık yap ablana.
Şimdi hadi yapalım.
Elvin de açsın. Aç bakalım Elvin.
Şöyle ben yapıyorum. Buradan mı çıkıyor?
Aç Elvin. Aç kızım.
Şöyle. Ay.
Aa, yapboz çıktı senin en sevdiğin Elvin.
Galiba böyle. Şöyle galiba.
Aa, çok güzel. Birbirine takabiliyorsun bunları.
Galiba böyle ama ben şöyle yap.
Evet arkadaşlar, işte böyle şeyler çıktı.
Anne.
Evet, şimdi lollipoplarımızı yeriz. Oynarız. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay yap Elvin sen de.
Oraya. Oraya oraya.
<laughs>